Lan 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 burası.
Hop.
Eyvah eyvah eyvah
Yeter
Şimdi ekranda da bitti.
eyvah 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 eyvah.
Aynen. Hem iş hem oyun.
Friendly Fire kapalı değil mi?
Yok, bayağı kafamıza kafamıza sıkıyorsun.
Çok az etkiliyor abi.
Ha, ondan dolayı.
Psikolojik etkiliyor ama benim biraz kalbim kırılıyor mesela sıktığım zaman. Ya da bana sıktığınız zaman.
O kırmızı birikiyor ya. O kırmızı işte Friendly Fire'dan oluyor.
Bu ne lan?
Şimdi abi şaka yapalım dedik, o bile gerçek çıktı ya.
Allah burada nereye gidiyorsun?
<laughs>
Adamlar onu bile düşünmüş.
Ya bu oyunda Friendly Fire eklemezsin ama ya. Çünkü hani yanlışlıkla devamlı birbirine sıkıyorsun.
<laughs>
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki oyunda.
Evet evet.
<laughs>
Aa, şu anda tek yol var bir de.
Ya ben baktım da ayarlarda kapatma falan da yok ya.
Kim lan? Baksana mesela bütün attıklarımı Hakan attım istisnasız. Hiç ıskalamadım ama. Normalde ıskalarım da. <laughs> Galiba biraz sana
<laughs>
Tam tam isabet.
yükselmişim. <laughs>
E eğim terse doğru çalışıyor.
Aa, burada bir yo- ayak sesi bu şerefsiz geldi.
Tiplere göre biraz daha zor.
Mermi var işaret koyduğum yerde. İlgilenen varsa.
Ay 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 gelmeyin lan. Gelmeyin lan.
Konut modu da çok iyi. Burayı da tam köşede bekliyorum.
Abi ne oluyor? Her yerden bir şey sıkıyor, anlamadım.
Arkadan mı vuruyorlar ya kaybettiler.
Gelin abi ilerleyelim.
Birisi sadece kılıç aldı.
Sabit kaldıkça. Ne aradığımızı bilmiyorum ama.
Ee, bana yardım edebilir misin?
Aldık herhalde.
Ha, şunu öldürüp yardım etmem.
Burada ne var? Burada sandık var ama İspiyoncu kim?
Allah.
Ben ben ben.
Allah sana ispiyoncu. Ağzına ersin öyle el bombasını.
Aşağı iniyoruz Kerem.
Aşağı mı?
Hop hop birisi sarıyor çok.
Eyvah. Burada malzemeler buldum da ben kötü sıkıştım. Eyvah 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 gidiyorum.
Ah, I had worse bites from a minnow.
Ben buraya nasıl geldim lan?
Başar neredesin?
<laughs> En son ölüyordum ama.
Oo.
Know which end to fire that
<laughs>
Heh, gördüm.
from, John.
Arkadan biri mi vuruyor ya? Nasıl satayım, arkadan vuruyor.
Ben...
Damn, that lava won't quit.
Abi biraz kalabalık geliyorsunuz sanki ya. Dur. Bu ne?
Abi biz öldürmemiz gereken olanları bulamıyoruz ya.
Need to move.
Kuru kafa heykeli bulmamız lazımmış.
Farkında mısın?
Burada bir şeyler var.
Ama nereden?
Not bad.
Öf, Efso bir tane şey geldi.
This ain't my Sure glad I found you.
Ha. Bak olsun.
Uh, need to find the rest.
Üç tane kuru kafa heykeli bulmamız lazım.
Benim sağlık çok kötü.
I'll take that.
Burada bakır var.
Ha bak, bir tanesi aşağıda galiba.
iki yüz bakır var. Hepsini ben almış olmayayım. Aldım iki tane de.
Bir tanesi şurada galiba, ben
Ben
Yep, that's a skull, clear as day.
gördüm. Bana doğru gelirsen bir tane şurada var galiba.
Alıyorum o zaman. Takımı harcarım artık.
Abi sen gelme. Sen gelme.
I'll take that.
oyun onu. Ay, birisi ateşe verdi.
Ah, nothing some spit and tape won't fix.
Arkadan Gençler arkanız sert.
Ateşli zombilerden.
Ee, ben ben çekiliyorum.
Oğlum yapıyorlar.
Ben biri ben
Geldim geldim. Gelebilirsem.
Beni pert ettiler. Ama ayakta kaldım bilmiyorum.
Ulan siz orada ölüyorsunuz. Benim hiç umurumda değil ya, şaka maka. <laughs>
Kardeşim keyfindesin yine ya.
Uy, biri de beni yakaladı.
Bunu ben kaldırıyorum.
Burası evet.
Hiç stamina kalmadı ki, geliyorum ama.
Bir tık zormuş burası ya.
Beşer'i kaldırdım.
Bana da bir yardım.
teşekkür ederim.
Gel kardeşim. Hop.
Aa beni kim yok? Ulan ben ne yakalandım be.
Neredesin?
Geliyorum. Ben de yakalandım.
Hop aşağı düştü. Arkadaşlar. Ben de yakalandım.
Thank you. Bu
Wow.
Bekle sana şey atayım.
uykucu çok gıcık bir şeymiş bu arada.
Medikal şey atayım. Bir dakika.
Doğukan sen neredesin? Aşağıda.
Abi altlardayım.
Arkandayım.
Buldum buldum.
Bu ne? Kendi tel.
Ee,
Kalktım. Eyvallah kardeşim.
Bu galiba abi. Bu mu? Anlamadım ki. Bismillah. Bir şeyler geliyor.
abi bir şeyler sızdırdınız ya.
Ne oluyor?
Nereden geliyorlar?
Her yerden. Kafamıza yağıyorlar.
Oğlum durmadan bak bak geliyor ama.
Sürü geliyor. Değiştir artık.
Gençler çıldırdınız, bana saldınız ha. Oğlum.
Wow wow wow.
Wow wow wow.
Ben durmadan aşağı diyor. Yine bir efsane yerlere düştüm bu arada.
Taram.
Burada ne var?
Benim sağlık on üç ama hepimiz aynıymışız gerçi.
Şurada iki tane kutu var.
San, aşağıda sandık var.
İsterseniz bir bakalım.
Ha, evet mermi, sağlık.
Şurada sandıklar var.
Oo, paralara bak.
Supply crate here.
Ben bunu bırakayım size, açıyorum ben ama.
Aç aç. Ben az önce topladım ya.
Oo, burada bayağı para varmış ya.
Alıyorsan ama burada da bir sürü varmış.
Whoever made this probably wants to add us to the pile.
Oo. Burada bayağı para varmış.
Evet ben az önce bayağı bir topladım.
Aynen, ben de bir tane para buldum.
Bu arada beyler medkit atayım mı size?
Burada da var.
Vallahi fazla varsa olur.
Kullanabiliyorsak at ama kendine değil mi o medkit sadece?
Mm-hmm.
He, kuru kafayı
Not the time or the place to
Kuru kafa aldık bir tane
kendi buldum.
be going solo.
bu arada.
Kurabiliyorsan yarar.
Ee, nasıl atabiliyor?
Çok kötüyüz. Bilmiyorum ki. Doğukan gidiyor yine.
Dur abi aşağı bir yardıma gidelim.
Aynen.
Bu mermi oraya nasıl ulaşmıyor derken.
Bence de.
Ulaşmaz tabii, ne alaka?
You got a med kit, use it.
Yo, ulaşması gerekiyor abi.
Biraz önce şey attım ya, silah aynı şekilde.
Ha Doğukan düşmüş. Ben Doğukan'ın ölüsüne sıkıyormuşum. <laughs> Ben de düştüm.
Ben de birini kaldırıyorum.
Reload.
Kaldırdım.
Ben sandım yine uykucu üstüne atladı. O yüzden sıkıyordum.
That ain't too shabby.
Oo, burası zormuş ha. Bir daha girilmez ya.
İlerisi sonu dandik. Bak sadece.
Thanks, Doc.
Burası bayağı şey gibi ya. Ödül odası gibi.
Kaos mu?
Zor ama geçersen para kazanıyorsun.
Evet. Atmosfer de bana aşırı Forest'ın mağaralarını anımsattı. Tabii bu kadar bina falan yoktu.
Evet.
Bina da yok anasını satayım, gökdelen.
Walker, if I didn't know better, I'd say you were trying to kill me.
Ha, kaçmak için varlığına çık. Direkt kaçabiliyorsun yani.
Beyler bu arada bizim aldığımız kuru kafa gitti ya.
Ben almıştım onu galiba, elden düşüyormuş herhalde.
İnjurlanınca düşüyor. Ben de bir çanta aldım yerden. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Çıkar diyor. Güvenli odaya git diyor.
Çantayı güvenli odaya götürsen ekstra para geliyor. Onu hiçbir şey yapmıyorsun, öyle taşıyorsun. Ha, düştüm aşağı.
Bu ne? Onlar.
Ve öldüm galiba.
Yok artık.
Evet, öldüm. Aşağı düştüm.
Neredesin?
Sen tamamen gittin mi? Aa.
Aynen. İleride çıkar karşınıza.
Never look a gift
Şurada ha
İleride
horse in the mouth.
parayla aynı.
karşınıza çıkar.
Lan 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 burası.
Hop.
Eyvah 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 eyvah
Yaşarsan.
Çanta da gitti.
eyvah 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 eyvah.
Tam da daha yerde sıkıştırdım.
Vallahi eyvah eyvah. Harbiden eyvah eyvah.
Aha öldürüyoruz hadi.
Az kaldı az kaldı.
Bombası olan varsa atsın.
Direnin.
Bomba neyle atılıyor?
Kaç?
I should be wandering around with an open wound.
R bir.
R B ile.
Var mı bu?
R bir aynen.
Attım. Ama boşuna.
Hmm, o neydi lan öyle havai fişek gibi? Biz buradan nasıl çıktık ya?
Aynen, farklı şeyler aldım ben.
<laughs>
Ve kendimize göre güçlerimiz var.
<laughs> Vallahi.
Kız kız kaçıran gibi bir ses çıktı değil mi?
<laughs> Şimdi burada nasıl çıkacağız?
Ya ben de onu düşünüyordum tam olarak. Şuraya zıplamaya cesaret edecek biri var mı?
Abi şu aşağıya atlamayın. Şu yukarıda şey var.
Aç. Aç.
What's that?
Eşiğe çıkacaksınız. Aynen.
Şuraya.
Şu işaretlenen yere.
Almost didn't make it.
Geri atlamamız lazım
Bir
Aa, orası
ya.
işaretledi.
çok zor ya.
Ben gidiyorum abi.
Tırmanır galiba. Emin değilim ama.
Evet, başardım.
Aynen tırmandı.
Oo, atladı.
Evet, evet, evet.
Hayırlı işler.
<laughs> Bizi ileride diriltirsiniz.
<laughs>
We can do this.
Aa, dirildik biz.
Devam edin abi siz.
İyi de ileri gidebileceğimiz kısmı biraz şüpheli geldi bana.
Yok, değil.
Bir de ilerisi neresi?
Gidersiniz ya.
Nereye gidiyoruz biz?
Çok çok ileride değildir muhtemelen. Ben yakındayımdır.
Bu ne? Bu ne? Biz, burası neresi ki?
Yine yukarı çıkın abi. Bak yukarı tırmanmaya devam edin.
Aa.
Merdiven var galiba orada.
Aynen.
He tamam, çıkıyorsun zaten şu oda.
Başaramadık görevi ama başaracak gibi de değildi zaten.
Ya burası şey gibi abi. Altının falan azsa giriyorsun. Zor burası. Öyle bir yer.
üç beş para diyorsun.
Yordu ya burası.
Evet burası yordu.
Evet, ağırdı.
Burası yordu.
Bunu kaç adam vurduğumuzu gösteriyor mu?
Ee, evet yetmiş dokuzmuş.
Bölüm sonunda gösterir abi. Benim yüz dokuz mesela bak. Şu hazır denen yer var.